Sese gel.
Hiç sorma.
<laughs>
Şu var ya, bir taraftan burayı okşuyor, bir taraftan burayı okşuyor.
Şöyle bunu isterseniz şöyle bakın bölelim.
Ellerine sağlık.
Yani hastası çok.
Mükemmel.
Oh. Bunu çıkarıyorum çünkü.
Cihan şefim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. O tarafa doğru gelebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Şefim ne yapıyorsun burada?
Vallahi şu an burada e, çeyrek İstanbul usulü kokoreç yapıyorum.
İçerisinde yeşil biber görüyorum. Kırmızı kapya biber var.
Evet. Kuyu kokoreçimiz var. Uykulumuz var. İstanbul usulü kokoreçimiz.
Bir Adana usulü çıkmadı mı ustam daha ya şefim?
Ya Adana usulü olmaz olur mu ya? Yapıyoruz.
<laughs>
Bizde Adana'sı var, İstanbul'u var, İzmir var, Ankara var.
Bu müşterinin İstanbul usulü dedin.
Tabii tabii şu şekilde İstanbul usulü.
Heh.
Müşterilerimizin tercihine göre yapıyoruz ya. Hani
Bize de bir Adana usulü yapar mısın? Bir bakalım tadına.
tabii ki.
Nasıl oluyormuş hem de onu bir görelim.
Tabii ki. Hemen şimdi bunu hemen çıkaralım.
Teşekkür ediyoruz.
Size de yapalım. Tamam.
Ne yapıyorsun sen? He?
Ah.
<laughs>
<laughs> Kedi gibi dolanmışsın buraya. Gelmişsin.
Koku beni buraya çağırıyor.
<laughs>
<laughs> Şuradan o kadar dükkanın önünden geçiyorum. Burası Adana kokuyor. Niye? Kokoreç var, şırdan var, mumbar var. Ne ararsan var. Var oğlu var.
Adana'da kokoreç çok güzel yapmaya başladılar biliyorsun.
Adana usulü diye bir şey var. Ustam çok güzel yapar, haberin olsun.
Şimdi göreceğiz, ben de merak ediyorum nasıl olacak.
Tamam. Aynen bu benim.
Konsept çok güzel olmuş şefim.
Evet.
Daha önce böyle değildi, biraz değiştirmişsiniz. Şöyle göstereyim.
Tabii self servise geçiş yaptık. Teması azalttık.
Şimdi başlıyor muyuz bizim Adana usulümüze?
Tabii ki. Siparişimiz hazır efendim. Hemen yapalım.
Cihan Ustam, buraya beni kedi olarak alsana. Şu kokuyla ben doyarım. He?
Tamam yapalım.
Kedi olarak durayım şöyle. Oh, ne güzel, ne güzel ya.
Mis.
Allah'ım esirgesin.
Mis.
Bu koku var ya, oldukça Adana'da gastronomi ölmez.
Gastronomi şehri zaten burası.
Değil mi? Daha olmadık ya.
Ölür mü? Ya olduk ya.
Çalışıyor bir taraftan belediye, bir taraftan valilik. Ama bir türlü olamadık.
Ya biraz daha tabii ki ister ama şimdi lezzet olarak Adana'nın üstüne daha hiçbir yer yok.
Biraz daha, biraz daha.
Aynen başlayalım, vallahi karnımız zil çalıyor.
Tabii ki hemen bizi durduralım.
O zili bir durduralım.
Şimdi biz burada Adana usulü yapacağız değil mi?
Şimdi bir saniye ustam, şefim bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Şimdi bunu görüyorlar videoda, diyorlar ki bunun içerisinde uykuluk yok, şu yok, bu yok.
Evet.
Ben pek anlamıyorum. Şimdi neler var içerisinde?
Şimdi bu kuyu kokoreç. Bunun içinde uykuluk olmaz. Sağ olasın. Şimdi bunun içinde kuyu kokoreç olmaz.
Sağ olun, buyurun.
Kuyu...
Ekstradan biz kuyu, uykuluğumuzu kendimiz atıyoruz. Şöyle göstereceğim. Getiriyorum hemen size. Bu kuyu kokoreç bu. Bu şekilde kuyuda pişiyor. İsteyen ekstradan uykuluğumuz zaten var. İçerisine doğrayıp atıyoruz.
Tabi isteğe göre.
O zaman Adana usulünde oluyor mu bilmiyorum ama lezzet veriyorsa ondan da koyalım.
Yaparız. Tabii ki hemen yapalım. Adana usulü kokoreçin tadı başka ya.
Bunu herhangi bir yerden mi alıyorsunuz yoksa kendi imalatınız mı bu kokoreç?
Kokoreçi biz kendimiz özel sardırıyoruz. Yani bu hazır olan bir şey değil. Adamlar tamamen bizim isteğimize göre yapıyor. Bakın görüyorsunuz bu şu an yedi saat meşedonla pişmiş vaziyette. Görüyorsunuz. Yani şu an boğazda da alacak şekilde.
Şunu cızbız yap, böyle biftek gibi at ağzına.
Alalım.
Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki.
Ben o şekilde çok seviyorum.
Bak içerisine az da bir uykuluk atalım. Atmadım demeyenler için. Şu ekstradan bakın uykulumuzu aldık. Az bir şey atalım.
Tamam.
Şimdi bunu atıyorsun ama normal müşteri isterse atacak mısın?
Evet.
Fiyat farkı yansıyacak mı?
Fiyat farkı olmuyor ya.
Söyleyelim.
Müşterinin isteğine göre atıyoruz.
Heh. Tamam. Şimdi oldu.
Yani gramajını ona göre ayarlıyoruz zaten. Yani bizim burada gram usulü olduğu için adam iki yüz gram uykuluklu ister.
Tamamdır.
yüz elli yüz altmış gram kokoreç atarsın. elli gram uykuluklu tamamlarsın. Yani tamamlayla. Ekstradan bir maliyet olmuyor.
Anladım.
Size
Biz oh oh.
Sese gel.
Hiç sorma.
<laughs>
Şu var ya, bir taraftan burayı okşuyor, bir taraftan burayı okşuyor.
Ne düşünüyorsun? Adana'da bu iş çözüldü mü sence? Kokoreç işi çözüldü mü?
Çözülmez olur mu?
Çözüldü değil mi?
Adana'da var ya, her şey şekil, tekrardan şekilleniyor.
Ve kendine has değişik değil mi?
Kendine has bir lezzeti var.
Kendine has yapıyorlar.
Şunun kendine has lezzetini arayana da var. Adana usulü isteyene de var. İstanbul usulü isteyene de var. Ne ararsan var. Ustam, sende Araplık vardı değil mi?
Efendim. Tabii ki.
Bak, bizim burada Arapların damak zevki çok daha gelişmiştir. Şu baharatlardan dolayı.
Hemen gösterelim.
Lokmacı adamlarız abi ya.
Alem olacak, lokma olacak, kebap olacak, şırdan olacak.
Şimdi içerisine bizim Adana usulü tablacı salatamızı koyacağız.
Bak bak, gözlere bak, gözlere bak. Zaten gözlük yok, göremiyorum. Bakmasına da gerek yok.
Ya bir de <laughs>
<laughs> Ustam normalde gözlük takıyor ama bugün gözlüksüz gelmiş. <laughs> Bakmadan da doğrayabiliyor.
bugün öyle oldu. Tabii canım, yani bu bizim işimiz.
Gözlüğe ihtiyacı yok doğramak için.
Cihan Usta, bu arada kaç yıl oldu bu işe?
Efendim. Vallahi en az bir yirmimiz var ya.
yirmi.
yirmimiz var. İyi akşamlar. En az bir yirmimiz var.
Sen yaş kaç?
otuz yedi.
otuz yedi, on yedi yaşında.
Yani daha, zeminimiz daha da eski ama biz hani temelimizi
Daha önce.
Bir saniye ustam, bir saniye.
orada attık diyelim.
Oh çekiz.
Şöyle.
Bu tablacı salatası oldu.
Evet öyle yapıyoruz şu an zaten.
Oo, bak hele dürüm mü yapacaksın yoksa?
Abi dürüm yapmayacağım. Adana usulü dedim, bizim Adanalarımızın geneli şimdi böyle şeyleri tercih ediyor.
Ha?
Ama ayrı bir şey oluyor ya.
Allah Allah.
İşte tablacı salatası bambaşka bir şey.
Ya zaten tablacı salatasını şunu ekmeğin arasına koy ye. Bitti.
Kesinlikle.
Yani.
Kokoreçlerimiz de burada usul usul pişiyorlar.
Ben böyle küçücükken çobanlık yapardım köyde. Orada amcam yapardı. Yalnız biraz üzerine sıvı yağ, artı nane falan da gezdirirdi.
Tabii tabii.
Yufka ekmek de yerdik.
Ya tablayı salatası kendi başına zaten bir lezzet ya.
Baharatları sonra atacaksın zannedersem.
Tabii tabii. Baharatlar erken attığın zaman o baharat yanar. Lezzeti de bozar.
Salata ne kadar güzel gözüküyor.
Tabii.
Cihan Usta, burada başka neyimiz vardı?
Efendim. Burada kokoreçimizin dışında el yapımı köftemiz var. Kendimiz yapıyoruz. Onun dışında sucuğumuz var. Kasap sucuğu. Onu da özel yaptırıyoruz. Ayrıyeten uykuluk yapıyoruz. Ee, kumru yapıyoruz. Kokoreçli pizzamız var. Bakın da pizza yapıyoruz. Ayrıyeten şırdanımız var. Bumbarımız var. Ee, sosis sandviç yapıyoruz.
Şöyle bir soru sorayım.
Yok yok.
Kokoreçin kaç çeşidi var?
Kokoreçin İzmir usulü var.
bir, iki, üç, dört, pizzası var, beş, altı, yedi,
İstanbul usulü var. Ankara usulü var. Bir de bizim şu an yaptığımız Adana usulü var. Cheddarlısı var. Tabii cheddarlısı var, kaşarlısı var. Yani özel soslu olanlar da var böyle.
sekiz.
Var yani.
Yeter ki vatandaş istesin de.
Yet, yet, ya adam yeter ki ben kokoreç istiyorum desin.
Ol.
Bizde yok yok. Müşteri nasıl istiyorsa öyle yapıyoruz.
Tuzla başladım.
Tabii tabii. Bunlar önden atılıyor.
Bu nedir ustam attın?
Bu da kavrulmuş sarımsağımız. Granür diyoruz biz buna.
Ha, evet evet şu en baştaki şu.
Şu.
İkincisi.
Evet.
Çok güzel lezzet verir. Şimdi kokular biraz sonra yükselmeye başlar.
Onun kokusu. Tabii tabii bunun kokusu bile bir başka.
Mutlu sona doğru yaklaşıyor muyuz?
Vallahi yaklaşıyoruz.
Tabii ki. Vallahi şu an.
Allah. Ah.
Senin gözün terazi gibidir. Kaç gram var sence burada?
yüz elli gram rahat var gibi.
Hadi bakalım. Fazlası var şu an burada iki yüz gram var.
iki yüz gram mı?
Tabii ki.
Sen git biraz çalış gel.
Gözüm bozulmuş.
Benim gözümde göz gözümde gözlüğüm yok ama.
<laughs> Ama gözü, <laughs> gözü bozuk olan sensin, haberin olsun. <laughs>
Yani gözümde gözlüğüm yok ama. Şöyle bak abicim.
Gördün işte.
Şimdi normal porsiyonumuz bu mu?
Bu iki yüz gramlık. Yani müşteriler nasıl istiyorsa yüz gramdan başlıyor.
Hı hı.
yüz elli, iki yüz, üç yüz. Yani orta boy idealimiz bu.
Şimdi salatasını mı koyuyoruz ustam?
Tamamdır usta.
Tabii tabii hemen salatasını katalım. Salatasını karıştırdık mı? Şöyle atıyoruz.
Şimdi sen burada bir tane yaptın. Bunu kim yiyecek?
Ben yiyeceğim.
Bak. <laughs>
<laughs>
Ben yiyeceğim.
Kavga çıkar bak. <laughs>
Yok yok çıkmaz bak.
Allah Allah.
Yani bunun hastası çok. Şöyle bunu isterseniz şöyle bakın bölelim.
Ellerine sağlık.
Yani hastası çok.
Mükemmel.
Oh. Masaya geçelim mi?
Geçelim mi?
Allah hemen geçelim. Kayıtta.
Şimdi geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetin damağımızda buluşma vakti.
Allah, Allah ben acele edeceğim çünkü çok açım ben.
Yalnız var ya, efsane bir şey yapmışsın ustam. Ellerine kollarına sağlık. Adana işi. Bismillah.
Bismillah. Hmm. Şu salata var ya, efsane olmuş.
Ayaklarım yerden kesildi.
Afiyet olsun. Adana usulü.
Biraz Adana kebaba kaymış. Güzel olmuş.
Biz Adanalıyız abi.
Ustam <laughs> Adana usulü olmuş.
Her şeyde onu arıyoruz zaten biliyorsunuz. Evet.
Şimdi bunun yüz gramı yirmi beş, yüz elli gramı otuz beş, iki yüz gramı kırk beş lira.
iki yüz gram kırk beş lira. üç yüz gram da altmış lira diye değişiyor.
üç yüz gram bunun içine katabiliyor muyuz?
Tabii tabii. Onun içine doluyor.
Oh.
O ekmek üç yüz grama kadar alıyor.
İçin. Hmm.
O da çok iyi.
Yemek de zor oluyor ha. iki yüz gram da böyleyse.
Evet, taşıyor biraz.
iki yüz gram ideali. iki yüz gram ideal oluyor.
Hmm.
Bu arada buranın turşusu efsanedir. Özel soslu. İçinde terbiye olarak sirkemiz var. Baharatlarımız var. Baharat olarak e, kırmızı biber var. Başka ne vardı?
Pul biber var.
Pul biber, kekik var içinde.
Kekik.
Ayrıca ekşimiz var.
Ne düşünüyorsun? Nasıl? Güzel değil mi? Çok güzel.
Mükemmel.
Salata zirveye çıkartmış kesinlikle bunu. Bütün kokoreçlerden ayırmış, farklılaştırmış.
Ya işte <clears throat> usta kendine göre bir imza atıyor buraya. Parmak izini basıyor. Diyor ki bu, bu artık benim.
Ben bunun hamburger ekmeğinde olanı da yedim. Aynı şekilde hamburger ekmeğinde olanı da yedim.
Hmm. Nasıldı?
O da çok güzel. Tavsiye ederim sana da, hamburger ekmeğinde mutlaka dene.
Hmm. Olur, onu da deneriz.
Bir de yapılmayan bir şey var biliyor musun?
Hmm.
Adana pide ekmeğinde. Sen hiç yedin mi? Aslında denenebilir değil mi?
Olabilir. Hatta ben onu sordum ya biraz önce. Hayır dürüm mü yapacaksın?
He.
Dürüm kokoreç de değişik olur değil mi?
Bu arada değişik olur ama
Ustam dürüm kokoreç de bekliyoruz sizden.
Onu da yapalım tabii ki.
Bir gün ekmeğimizi alıp gelelim. Dürüm kokoreç deneyelim burada.
Tabii tabii ekmeğinizi alıp gelin. Tabii yaparız.
<laughs>
ama bir pirzolası var. O da müthiş bir şey.
Yedim.
Bu arada burası kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor usta?
Burası gündüz saat üçte açılıyor. Gece ikiye kadar buradayız.
Hı hı. Gece ikiye kadar. <clears throat>
Bir buçukta servisimiz bitiyor. ikide kapanışımız var.
Hmm.
Müessese tabii tabii self servis oldu.
Mekan da değişmiş. Hı. Gayet şık, güzel.
Konsept değişti biraz daha.
Konsept. Turuncu siyah ağırlıklı.
Evet.
Self servis dediğin gibi. Sormak istediğin başka bir şey var mı?
Adres? Adres neresi?
Adres Turgut Özal'da e, Polis Evi Kavşağı'nda. Elma Kebap Sokağı'nda. Direkt Enesco'nun karşısında dükkan.
Çok açmışsın galiba.
Benden bu kadar. Ben çok açtım.
Yedin bitirdin.
Yani benden bu kadar.
<clears throat> O zaman sen kapat. Ben yemeğe devam ediyorum.
Sevgili dostlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.